Gayrimenkulünüzü evinizden hiç çıkmadan satabileceğinizi biliyor muydunuz? Gayrimenkul danışmanınız Hüseyin Altop, sahip olduğu İzmir içi ve dışı, hatta yurt dışı geniş müşteri portföyünü harekete geçirerek sıra dışı bir yöntemle gayrimenkulünüzün en hızlı şekilde satışını sağlar. Drone ve üç yüz altmış derece video çekimleriyle Facebook, Instagram, YouTube gibi sosyal mecralarla teknolojik altyapısını kullanarak tüm süreçleri takip eder. Evinizde sağlıklı, güvenli ve hızlı bir satış süreci yaşamanızı sağlar. Size sadece son aşamada imza atmak kalır. Gelin siz de sıra dışı satış yöntemini dinlemek için gayrimenkul danışmanınız Hüseyin Altop'la şimdi bir görüşme yapın ve kazançlı çıkın.